Hepinize selam dostlar, ben Sarp. Bugün yine Evelynn oynuyoruz. Karşımızda Kha'zix var. Normalde böyle video çekmeyi düşünmüyordum ama karşımızdaki Kha'zix şampiyonluk 500 LP, aynı zamanda da Türkiye birincisi esnekte.
Kimin ne çekeceğine ben karar veririm.
O yüzden bir ona karşı oynayalım istedim. Şuradaki fight'a hemen gidelim. Q çevirelim birkaç tane. Çok güzel. Evet. Güzel bir başlangıç.
Her zaman kurbanını kendine çekecek.
Şimdi bildiğiniz gibi zaten Kha'zix birebir'in kralı. Başka hiçbir çare karşısında tutamayız.
Bakalım en çok nereye oturuyor?
O yüzden birebire çok girmeyeceğiz. Yampiri fight olursa kaçacağız. Böyle böyle oynayacağız. Üçüncüye W yerine yine Q'ya vereceğim. Ormanı hızlı dönelim diye.
Evet.
Birazcık geç döneceğiz. Potu bastım. Totemi de buraya attım. Burada olduğunu biliyorum çünkü. Yani bizim Blue side'ı almış. Şimdi set çıkabilir.
Bir gün beni ben olduğum için sevecekler.
W'muz da yok. Burada tek kişiymişiz gibi oynayacağız ama ona Akali keser diye umuyorum. Çok güzel.
Acılarımın bir damlasını bile
Şimdi bu tarafları dönecek. Ama biz bulaşmayacağız ona.
cehennem azabı.
Şimdi adamın bu yaptığı bize bayağı bir geriye düşürecek.
Kulağa ne hoş geliyor.
Ama yapacak bir şey yok. Birazcık geç altı olacağız. Ama altı olduğumuzda da keseriz rahatlıkla. Bir de kampların çıkması da uzun sürecek.
Nefret mi? Ne nefreti? Sevdiğimden yapıyorum.
O kayacıl çıkana kadar şuraya bir kontrol totem atacağım. Ormana girerse görelim diye. Şimdi bildiğiniz gibi zaten <clears throat> Kha'zix sadece kampları değil, pardon sadece adamları değil, kamplara da fazladan vuruyor. Tekli kamplara. Bu yüzden ejder alamet oynayacak diye düşünüyorum. İki tane de tek kılıcı almış. Tarayıcımı bastım, girdim ve bu set öyle. Ha, Kha'zix de burada.
Dokunma. Gözümün içine İçim sabırsızlanıyor.
Güzel, Darius'ta kaldı. Şurayı pushlayalım. Sett'in TP'si yok. Çok güzel oldu. Kha'Zix bir de ulti bastığında biliyorsunuz ki görünmez olabiliyor. Tekrardan kullanırsa.
Bir kerecikten bir şey olmaz.
Bu yüzden de tarayıcı bizim için önemli. Adamın ne tarafa kaçtığını göreceğiz. Böyle yapabildiğimiz sürece E takip olayını yapmayı deneyeceğiz. Yani adam tam flash atarken E atıp adamı takip edeceğiz gibi. Güzel oynadı bu arada Pyke. Gördüğünüz gibi 11 kamp var aramızda. Daha doğrusu 11 minyon var. Bu yüzden karşı jungle'a girip de darlayabiliriz. Biz daha önce alt olacağız.
Aa, benim için birazcık ağlar mısın tatlım?
Aslında amacım 5 level görünüp 6 levelken görünmez gezmekti. Yani rakip bizi en son 5 level görmüştü. Bunu kullanmakta ama olmadı o kontrol totemi yüzünden. Yine farm odaklı başladık.
Göz kapaklarını koparayım mı?
Birazcık böyle olması gerekiyor bu matchup'ta.
Daha rahat bakarsın. Karanlığın içinde neler fısıldıyoruz.
Burada Darius'a bir dive gelebilir belki. Sett'in rest dönmüş olmalı.
Sana neler yapacağımı bilmeyeceğim.
Evet.
Son duyguların varsa şimdi söyle. İşim daha bitmedi.
Orada Kha'Zix'i botta gördük. Yüksek ihtimalle Ejder'e girecek. Alamet takasına gidelim.
Dokunabilirler ama bakamazlar.
Çarpımız yok ama zaten buraya kadar yetişemez.
Ah, çığlıkları içimi bir hoş ediyor.
Şimdi 1700 gold'umuz var.
Ne zaman çekip gideceğim? Gece beni gizliyor.
Evet, o da takasa gitmeyi tercih etti.
Acıyı tattıkça beni sevmeye başlıyorlar. Hem de ne? Kendini bilmeyi bırak.
Kai'Sa'yı oynayacağız. Kai'Sa arındırını attı bu arada. Farkında olmadan galiba. O E'yi yiyeceğini mi düşündü? Bilerek ultimi atmadım. Şöyle bir ulti deneyelim.
Aferin şekerim.
Amacım o Kha'Zix'i de kesmekti ama.
Biraz rahatlaman lazım. Biraz da naz yapalım.
Evet, burayı aldık. Güzel bir şekilde. Direkt kafa atsın. Gerisi şey değil. Önemli değil pek. Büyük farmını da almayalım, Akali'ye kalsın. Alistar'cığım ne yapıyorsun?
Bağırsana, öyle daha tatlı oluyor.
Bu matchup'ta Mejai'ye gitmeyin. Çünkü şöyle bir saçmalık var. Siz istediğiniz kadar kasın, o Kha'Zix'ine de sizi kesebilir.
Eskiden yalnızca biraz acı yetiyordu.
Başka bir tercih olarak da şöyle çarpımızı da atalım. İtem olarak parçalanmış kraliçenin tacı alınabilir. Tek yememek için ama oynamayı bilen bir Kha'Zix onu kırıp da her türlü tekler.
Aa, yalnız mı kaldın? Yardım edeyim.
Slow atalım diye düşündüm ama olmadı maalesef. Normalde base atacaktık ama fight dönecek burada.
Karanlıkta hepsi aynı.
Lucian keşke birazcık kaçmayı oynasaydı.
Cenneti sevdin mi? Bir de cehennemi gör.
Yani orada öleceğini anlayan bir Kai'Sa var. Oo, biz de öldük.
Karanlıkta bir şeyler
O Kassadin Lucian oynamak isteyecek.
direnme.
Kontrol totem vardı burada, yine aklıma geldi. Kai'Sa'yı sadece uzaklaştırmak için gideceğiz. Kesemeyiz şu an. Nerede olduğumuzu biliyor.
Hadi dokun bana. İnsanların bu gereksiz duyguları var. Evet. Orada bekle tatlım.
Tam kesmiş de olduk. Şimdi şöyle, normalde bunu yapmamamız lazım ama Zhonya'yı çekmeye başlayacağız yavaştan.
Gösteri bitti beyler. Takip ve tahrik.
Bir de uzak görüş aldım. Gördüğünüz gibi alamette ejder var. Evet. Tam güzel, set çıkmamıza yardımcı oldu.
İşte böyle tatlım. Direnmene gerek yok.
Yani değişik, garip bir şeyler oldu orada. Kassadin buradan geçmeyi düşünecektir.
Yüzünü açan sana
W patlatmayı bekliyorum. E takibini güzel yaptık.
Gülme ayrıla. Hep aynı şey.
Normalde şu Kha'zix'i çıkartmamız lazımdı ama
Başka türlü hayatın tadını çıkar. Kendini de bırak. Çek. Dokunabilirler ama bakamazlar. Açlığın çok yakında dinecek.
Lich bana gidiyor. Bir de Mejai'yi çekecek. Onun bir karamürlerine düşmemiz lazım.
Biraz rahatlaman lazım. Aa, yalnız mı kaldın? Yardım edeyim.
Evet, Kha'zix burada bizi gördü.
Seni çok seviyorum ama en sonunda ölüyorlar.
Tarayıcıyla. Evet, gördüğünüz gibi sadece füze kemerle bile kill çalabiliyoruz.
Bye bye.
Pyke değişik bir şey yaptı.
Cenneti sevdin mi? Bir de cehennemi gör.
W atmadan keselim. Şimdi 3. item Banshee çekiyoruz.
Beni bulmak istiyorsan ardımda bıraktığım dulları takip et.
Şimdi niye böyle bir şey yapıyoruz? Büyü direnci veriyor ama rakibin ilk yeteneğini engelliyor 40 saniyede bu. Yani CC falan yiyeceğimiz zaman yemiyoruz. Ultimize 10 saniye. O Kha'zix Lucian'a atlayacaktır diyecektim.
Bir öpücük versene.
Atladı bile. Yani bu fight'ı alırız.
Karanlıkta hepsi aynı.
Ama sete bir kule vereceğiz gibi oradan. Şöyle korkutalım diyecektim de.
İşte böyle tatlım. Direnmene gerek yok.
Şöyle bir şey yapacağız.
Daha değil tatlım. İçimde bir boşluk var. Acaba neyle doldursam?
Bu sete hiçbir şey yapamıyoruz.
Sana neler yapacağım bir bilsen. Son nefeste aşka inanır mısın tatlım?
Evet, bottan bittiği gibi yani şu an.
Aa, izlemek. Kendini Evelyn'e bırak. Onlara acı çektirmeden hiçbir şey. Biraz rahatlaman lazım. Ver.
Evet, ejderi de veriyoruz. Güzel. Ejder gitti yine maalesef. O zaman Banshee yerine direkt Lich Boğan'a gidebiliriz. Mejai'yi çekmeyeceğim.
Yanlışlık attım. Yardım edeyim.
Oo. O Kai'Sa biraz can yakıyor.
Benim sevgim acıtır.
Kha'zix'i gördük, yavaş yavaş iniyor oradan. Şuradan bir yerden gelecek. Önünü kesmeliyiz onun. Evet, yanımızdan geçti.
Cenneti sevdin mi? Bir de cehennemi gör. İşim daha bitmedi.
Güzel. Ama Kassadin geliyor ve çıkmamız lazım.
Kimin ne çekici? Hadi dokun bana.
Yani buradan çevirmek zaten çok zor. Yani çevrilir mi? Çevrilir ama fight kaybettiğimiz gibi biter. Ki zaten kulenin de canı az kaldı. Kassadin şu an tek başına bile bitirebilir.
İşte böyle Bekle beni şekerim. Çabuk bittin.
Evet, gecenin kıyısı almış adam.
Tüm dulları takip et.
Evet, Pyke Field'a doğru.
Sana neler? Takip ve tahrik. Kendini en bırak.
Evet.
Orada bekle tatlım.
Ve maç burada lose oldu.
Elveda aşkım.
Yani midde top farkı böyle bir şey. Jungle'da o kadar fark yoktu ama yine de takım oyunu yani, yapacak bir şey yok. Bir de hasar tablosuna bakarız. Oradan da bitiririz. Hasar tablosu da bu şekilde. Gördüğünüz gibi yapacak bir şey yok. 13K vuran Kha'zix maç aldı. Ama yapacak bir şey yok dediğim gibi. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.